Merhabalar arkadaşlar. PlayStation'da indirimlere bakalım neler var neler yok bir izleyelim. Evet, Ocak indirimlerine bir göz atıyoruz. Neler var bizi bekleyen, çok satanlar, sıcak fırsatlar, tümünü göstersin. Ben de size önerilerimi sunayım. Arkadaşlar, Call of Duty'yi öneriyorum. Çünkü en çok oynadığım oyun benim o aslında. Şu an fiyatını göremiyorum ben aldığım için. FC 25'te futbol oynuyorsanız onu da tavsiye ederim. Baskette de zaten tek el oldu. 2K25 baskette yarı yarıya indirime girmiş. Hatta yarı yarıdan bile daha fazla, %60 indirim. 2K25 tavsiye ederim. Zaten PlayStation'ınız varsa God of War oynamıyorsanız yani bence denemelisiniz. Şu an fiyatı yüksek denilse de normal fiyatına göre 2800'e göre 1400 lira, gerçekten efsane bir Türkçe alt yazılı hikayeli bir oyun. Spider-Man 2 ile tavsiye ederim. 1121 liraya düşmüş. Astrobot'u henüz ben de almadım. Hala yüksek. En son çıkan oyunu buydu. Bir öncekini oynamıştım. Bunu oynamadım henüz. Hala pahalı. Bence çok iyi ama pahalı. Dragon Age 420 liraya düşmüş. Ama şeyi yükseltme paketi. Normal paketi 1740 lira yüksek. Silent Hill 2 1749 lira. Tavsiye ederim korku oyunu seviyorsanız. Space Marine 2 var bende. O da şu an yüksek arkadaşlar fiyatı. Oyunu iyi ama pahalı. Dövüş oyunu seviyorsanız kendimi şuraya geçireyim. Şunu oynamadım. Box olarak çıktı. Oynamadığım için tavsiye etmiyorum. Değerlendirebilirsiniz. Helldivers 2 birini oynamıştım. Şu an bu da indirimde. 1119 liraymış. Evet, Lego Horizon'u oynadım. Gerçekten efsane. Bunu Nintendo'da oynadım ama şu an gene de pahalı. 1700 lira bu oyun için pahalı.
Formula 1 24 deneme sürümünü oynadım. 869 lira. En iyi formüladır arkadaşlar şu an için. Formula oyunu seviyorsanız tavsiye ederim. Elden Ring zaten ödüllere doymamış bir yapım ama zordur. Soul serisi seviyorsanız Dark Soul serisi biraz ölmelere doymadığımız bir şey. Hala GTA 5 oynamayanınız varsa alabilir. 219 lira. GTA 6 çıkmadan oynayabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederim. Bunu da oynayıp bitirmedim ama fiyatı iyi. 787, 3000 liradan düşmüş gerçekten. Bayağı bir indirim yapmışlar. Hogwarts, Harry Potter seviyorsanız tavsiye ederim. Baldur's Gate almıştım. Sıra tabanlı bir oyun. Pek sevmedim ben açıkçası. Türkçe. Star Wars'u da oynadım. İdareli. Yani para olarak ben bunu tavsiye etmiyorum.
Ben
Normal Star Wars'tan daha iyi değil tabii ki.
filmini izlerim daha iyi.
Hı?
Filmini izlerim daha iyi.
Filmini izlerim daha iyi diyor Kıvanç'ta. Başyapıt Red Dead Redemption efsanedir. Bilgisayarda Türkçe altyazı yaptım ben. Burada da 787 lira. Bu da bir başyapıttır. Tavsiye ederim. Efsane. Cyberpunk bitirdim. Bende vardı. Şu an fiyatını bilmiyorum. Tavsiye ederim. Oynamadıysanız. Bunu da bitirmiştim galiba. Evet. Ek bölümünü bilmiyorum şu an. Bunu oynadım ama çok Metaphor çok hoşuma gitmedi. Fiyatı da yüksek. Tarz oyunları çok sevmiyorum. Palworld çıkışı güzeldi ama şu an bayağı oyuncu oynamayı bıraktı. 761 lira. Pahalı bence. UFC 5 1160 lira. Eğer dövüş oyunu seviyorsanız bu da dövüş oyununun en babasıdır. Ringde dövüş oyunu seviyorsanız tavsiye ederim. Bunun altına düşer mi? Düşmez. Şu an en indirimli zamanı. Diablo 1079 lira. Efsane. Bende var. Alan Wake gerilim oyunu. Biraz korku, gerilim seviyorsanız şu an full paketi 1100, 1499 1500 liraymış. Ben normalini almıştım. Normal paketi aldığım için göremiyorum. Final Fantasy seviyorsanız alabilirsiniz. Benim tarzım değil. Tavsiye etmiyorum. Mortal Kombat dövüşlerin en iyilerindendir. 699 700 lira. Tavsiye ederim, bu fiyata daha altına bulamazsınız.
Sonic oynadım. Ama şu an fiyat gene de yüksek bence. Bir 1000 liranın altına düştüğü zaman alabilirsiniz. New World oynamadım. Deneme sürümüne bakacaktım ama ona da bakmadım. Bilmiyorum bu oyunu. O yüzden tavsiye edemiyorum. Evet, araba yarışında <laughs> Grey Motorfest kontrolü fena değil ama oyun Türkçe. Birçok arabayı, motoru, her şeyi sürebiliyorsunuz. Ama gene de çok iyi diyemem yani. Star Wars Jedi tavsiye etmiyorum. Bunu da oynadım. Beğenmedim açıkçası. Daha iyi olabilirdi. Bence parasını hak etmiyor. Resident Evil 4 tavsiye ediyorum. Efsane Gold Edition. Biraz daha uygun olsaydı, 1000 liranın altına düşseydi daha çok sevinirdik. Tekken 8 dövüşün kralı 1000 lira. Normal bu dövüş oyunu için. Assassin's Creed Mirage güzel.
Ocak indirimleri.
Çok iyi fiyat. Oynadım bunu da. Bunu Türkçe altyazı yama yaptık.
Ocak indirimi.
Hı?
Ocak indirimi.
Ocak indirimi 700 TL'ye düşmüş. Bence bunun altına düşmez çünkü hep yüksekti fiyatları.
Fortnite
Fortnite'a burada eklenti paketi veriyor.
Skibidi Toilet'e şeye gelmiş.
Evet, eklenti paketi veriyor. Fortnite zaten ücretsiz Kıvanç.
Ha.
İkisini bir arada alabilirsiniz. Assassin's Creed ve Valhalla oynamadıysanız güzel bir teklif. 864 lira.
Babacım, benim eski hesap duruyor mu?
Bilmiyorum, durabilir. Aynısı varsa.
Durursa başlarım ben.
Spider-Man'i tavsiye ederim. Bir önceki 270 lira, bence oynamadıysanız yenilenmiş haliyle oynayabilirsiniz. Horizon'u tavsiye ederim. Türkçe altyazı bitirdim. Şu an fiyatı 1385 lira. Oyunlar pahalı. Normal oyununa göre 2100 liradan düşmüş. Öyle baktığın zaman iyidir. Bu da Amerikan güreşi. Seviyorsanız alabilirsiniz. Burada Need for Speed Unbound çok uygun, 140 TL.
Bayağı indirim var.
Yani bedava gibi bir şey.
10 dolar.
Araba yarışı tavsiye ederim.
Güzel var.
Street Fighter 2 tavsiye ederim. Street Fighter 2 demişim. 6. <laughs> Gold Edition'ı biraz pahalı. 2000 lira civarında.
Bak, 1000'in altında hangisini önerirsin?
1000'in altında oyunu hemen geldik. Bak 200 lira Witcher 4 çıkmadan mutlaka oynayın derim. Efsane kitapları da var bunun. Efsanedir. Türkçe altyazılı. Test Drive oynadım. Biraz kontroller hoşuma gitmedi. Pahalı. Tavsiye etmiyorum.
En iyi indirime düşmüş hangisi olabilir?
Nasıl?
En çok indirim olan.
Çok iyi. Hem oyunu güzel.
Yani sırayla bakıyoruz işte. Grand Theft Auto Trilogy burada hepsi var. Güzel indirim ama keşke bunlara bir dublaj olsa, altyazı yapsalar ya da bilgisayarda buna daha rahat sahip olabiliyorsunuz. Altyazı yaparak Türkçe oynayabilirsiniz. Bunları geçiyorum. Robot oyunu seviyorsanız çok hareketli. Bende vardı daha önce. Ama biraz zor yani açıkçası. Oyun içinde pahalı. Resident Evil Village 559 lira gerçekten efsanedir. Tavsiye ederim. Fiyat da 1000'in altında olduğu için bunu da paketinize ekleyebilirsiniz. Metro'yu tavsiye ederim. En ucuz 262 lira. Efsanedir o da. Buradan Tenis 857 çok ilgimi çekmiyor benim ama 1000'in altında oyun artık iyi gibi geliyor.
Ah.
Crash Bandicoot seviyorsanız olabilir. VRC olabilir. Mafia Trilogy tavsiye ederim. 93 lira, kaçırmayın arkadaşlar. Bunu kaçırmayın bence.
İndirim biraz az ama yine de
M'de 1, 2, 3 paket içinde hepsi. Üçü de içinde arkadaşlar. 3'ü sevmedim. 1 ile 2 efsanedir. 4 de yakında gelecek. Robocop bitirdim. 692 lira.
çok iyi indirim.
Güzeldir. Güzeldi değil mi? Battlefield 5 tavsiye etmiyorum. Battlefield'i sevmiyorum. Call of Duty'ciyim ben.
En iyi bedava oyun bence Fortnite.
Fortnite. The Quarry tavsiye ediyorum. Dağ evinde.
Hem paralı olup da kötü olan oyunlar da var ama daha iyi bence.
Yani başkası sevmiyor tabii. Seven de var sonuçta. Dying Light 2 tavsiye ediyorum. 839 lira ama üyeliğiniz varsa bedava.
Call of Duty indirim gelmiş mi?
Far Cry 6 tavsiye ediyorum. 6 574 lira, gerçekten güzel bir hikayesi var.
Call of Duty indirim gelmiş mi?
Call of Duty'ye gelmiş ama biz aldığımız için fiyatı göremedik.
Kaç liraya peki?
Assassin's Creed Origins 53 lira, gerçekten bedava. Efsane. Burada diğer Call of Duty serileri var. Eski oyunlara geldik ama burada yavaş yavaş ineyim. Payback de tavsiye ederim efendim.
Sünger Bob var. Sünger Bob var, Sünger Bob.
Sünger Bob.
Bak bayağı indirim ki 70 liraya düşmüş. Çok kötü.
Buradan iniyorum. İniyorum.
Bunları kendileri mi veriyorlar?
Resident Evil tavsiye ederim 3. Fiyatı şu an göremedim. Mafia Definitive Edition 51 lira, yani birin en son gelişmiş hali ama trilojiyi alabilirsiniz. Çok aşırı bir fark yok. O oyunda tavsiye ederim. Annesiyle beraber hikayesi Xbox'tan gelmiştir bu oyun. Stalker eskisi tavsiye etmiyorum. SFU tavsiye ederim.
Güzel bir oyundur. İniyorum, iniyorum. Doom'u tavsiye ederim.
Oyun kalmadı.
155 lira uygun. Buradan iniyorum aşağıya.
Ve bitti.
Sonuna doğru gidiyorum. Yani tavsiye ettiklerim. Need for Speed'i tavsiye ederim. Şunu. Oynamadıysanız. 292 lira yani 500'ün de altında. Devil Me tavsiye ederim. 369 lira ama aboneliğiniz varsa bedava. Evet. Hepsine baktık Kıvanç. Call of Duty tavsiye ederim demiştim.
Göster.
Eskisi o.
Ha ben bunu ama ben şunu oynadım.
VRC.
Bak.
Evet. Slime Rancher değil mi? 174 lira. Çok güzeldir bu da. Zevkli, çocuğunuz varsa sever.
Ben oynadım ama bedava.
Bunu hatırladım mı? VR'ınız varsa bu oyunu tavsiye ederim. Kıvanç en çok bunu severdi.
Ben oynadım. 4'te çok korkmuştum. 4. bölüm.
Evet. Dördüncü bölüm biraz sıkıntılı.
Zorlaşıyor yavaş yavaş.
Tetris Forever çok güzel ama çok pahalı.
Bir kolay.
Oynadım onu da. Burada iniyorum. İniyorum, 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 iniyorum.
Bence pahalı olması, iyi oyun olması bence daha iyi.
Yani
Ya kötü olup kötü oyunu mu alırsın? İyi olup pahalı oyunu mu alırsın?
Şimdi oynayacağın oyunu, şimdi burada çok seçenek var. Oynamadan bilemezsin kötü olup iyi olmadığını. Denemen lazım. Keşke her oyunda deneme şansı olsa.
Bilemezsin ya.
Aa, Indiana Jones'un eskisi. Ha şeymiş. <laughs> Masa oyunuymuş.
Bu oyun kalmadı. Bunlar da dandik zaten.
Oyun kalmadı ama burada eskiler de var. Neyse, burada çok eskiler var arkadaşlar.
Hatta bedava bunlar.
Hatta bedavalar var. Dahiller var. Yani açıkçası üyeliğiniz varsa oyunlar size daha uygun gelebilir. Benim tavsiyelerim, en kafadaki oyunlarda tavsiyelerim bunlar. Merak edenler için Ocak indirimleri %75 fırsatları böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.